Bir bilmecem var çocuklar. Haydi sor sor. Çayda kahvaltıda yenir. Acaba nedir nedir? Bisküvi denince akla. Tamam şimdi buldum. Her an onun adı gelir. Eti eti eti.
Şş, seyirci. Bak Topita'yı böyle açıyorsun, böyle atıyorsun. Böyle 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 yıkılıyor. Atıyorsun. Ay inanamıyorum denemediğine. Ay herkes kucak kucak dolaşıyor ayol. Ortalık yıkılıyor. Bir de şarkısı var, hemen söyleyeyim. Topita, topi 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 topita. Ay başka şarkıydı galiba, karıştırdım. <laughs> Neyse. Şimdi çılak var ya seyirci. Çılak. Ay bildiğin çilek işte. Bir de şey var, portakal. Portakal. Bir de böğürtlen var. Böğürtlen. Bir de fişne var. Bildiğin fişne. Ay vişne ayol. Ay ortalık yıkılıyor. Herkes can kadar can kadar çıldırıyorum. Ay çıldırıyorum. Ay işte kendisi de geldi. Ay şöyle degajeme gelsin. Topita bildiğin meyve yıkılıyor.
Söylemiş abi. Benim aynısını söylemiş.
Alo? Konseri ya?
Ne olmuş? Ne?
Abi bu akşam konser varmış.
Ne diyorsun usta, konser yarın değil mi?
Ne diyorsun?
Kalk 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 kalk.
Tamam tamam geliyoruz hadi.
Ya.
Nasıl unuttuk ya?
İnanılmaz bir şey, ne bileyim abi ya, Allah Allah ya. Oo, oo, aman abi.
Yavaş.
Benzin bitiyor usta.
Aa, şapkam orada kaldı. Şapkasız çıkmam konsere böyle ha.
Çıkmaz abi.
Çıkmam abi.
E ne olacak abi? Oo, of abi aman.
Şapkasız çıkmam abi.
Sen de şapkayı taktın be abi ya.
Ya yavaş ya.
Bak tamam, tamam. Dön dön dön. Şurada.
Çıkmam abi. Şapkasız ne çıkacağım abi? Ya şapkası konsere ben ne zaman çıktım?
Tamam ya, tamam.
Çıktın mı? Çıkmam abi.
Sağ ol, tamam Sağ ol canım. Taktın şapkayı ya.
Güllerin içinden canım, koşarak koşarak gel bana gel.
B P. İyi şoför, iyi benzin kullanır.
Böcekler, kara fatmalar, kumral kalorifer böcekleri, hamam böcekleri. Yeni bir silah, bu defaki korkunç. Taktik değiştirmişler. Müthiş bir şey. Raid!
Raid. Johnson Wax'tan güçlü böcek öldürücü. Flushing formülü böcekleri saklandıkları yerden çıkarır, öldürür.
Eyvah! Raid! Sıkı tutun! Yapışın yanlarınıza!
Raid böcek savar. Böceklere ölüm.
Hadi görüşürüz. Yarın ara, tamam mı?
Abi parlatayım mı abi?
Parlak zaten oğlum, görmüyor musun?
Bicil abi ya.
Peki hadi peki. Kırmayayım seni. İyi akşamlar.
Al şunla oyalan.
Vay, tam teşekkür bakıyorum.
Hiç davranma, benimkidir. Alo? Ha, sen misin kurban? Çalışıyorum. Müşteri var. Hem de kim biliyor musun? Meşhur tiyatrocu, yazar, artist, komedyen, filmci, şair Yılmaz Erdoğan. He, ne kısa ne uzun. Normal yurdum insanı. Yakışıklı sayılır.
Hop hop.
Yakışıklı yakışıklı ama biraz sinirli. He, onu bilemem. Onu kendisine sor. Hem bir merhaba demiş olursun. Bak veriyorum, bu kıyamı da unutma.
Oho, ne yaptın be kardeşim?
Konuş konuş sevinsin gariban.
Alo. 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 E burada kimse yok.
He, yok, nasıl oynadım?
Yani sen şimdi oynadın mı?
He, hem yazdım hem oynadım. Beğendin mi?
Peki telefon nasıl çaldı?
Ha, onu da ağzımla yapıyorum.
Coffee?
Oh, Johnny, how are you?
Hey, look.
How's Yenga doing?
Yenga.
Yenge, man, your wife.
My wife's fine.
How's Çoluk Çocuk?
Who?
Çoluk Çocuk. What's with you today, Johnny?
What do you mean? Are you all right?
Hey, did you see Sergen?
Sergen. No.
Sergen was unbelievable. You had to see him kick that goal, man. He was right in there.
No, I didn't see it.
Beşiktaş, man, your team, Beşiktaş.
Beşiktaş. <laughs> What's Beşiktaş? What are you drinking here anyway?
Yeah. Cola Turka, man. You haven't tried?
Oh.
Oh, that tells me why you're acting weird.
Yeah? Turka.
Cola Turka. Cola Turka.
Cola Turka.
Co- no, that's coffee.
Oh.
Cola Turka is what you want.
Cola Turka. Check, please.
Bendensin.
Huh?
Bendensin.
Bendenson.
Bendensin. Bendensin.
İçince kolanın turkalısını, turkalaşır böyle, kalmaz Amerikası.
Okay? Listen. Say hello to Yenge, okay?
Say hello to Yanga. Yeah.
Say hello to Yenge.
Yeah.
Okay? Hey!
Amerikan rüyası.
Kiss Çoluk Çocuk for me.
Okay. Honey, I'm home.
Hi.
What are you doing?
Biber dolması.
Biber dolması. What, what is it, Turkish?
It's delicious. Kayınvalide and Kayınpeder are coming for dinner.
Kayınpeder and Kayınvalide?
Take me out to the ball game. Take me out to the park. Buy me some peanuts and Cracker Jacks. I don't care if I never get back for its root.
Da başını duman almış, gümüşte mazaka, li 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 lum.
I've had a very strange day today. Tak başını duman almış, gümüşe durmazaka.
İçince kolanın turkalısını, turkalaşır böyle, kalmaz Amerikası. Kola, bu kola turka, kolası Amerika, turkası Alaturka. Kola Turka.
Nedir bu çektiğim? Hiçbir yere sığamıyorum. Üstüme göre elbise mümkün değil. Terzi ayrı problem. Ne dolmuşa binebiliyorum, ne otobüse. Oysa bizim Recep nasıl rahat. Geçenlerde otomobiliyle ava gittik. Bir Murat. Nasıl da şirin, nasıl da geniş. Pencereleri büyük, içi aydınlık, koltukları yumuşak. Şaştım, ikimiz de sığdık. Dönüşte bir ara dalmışım. Ah o koltuk. Ya ben de bir Murat alacağım.
Hasta Özgür rehin kaldı. Sıkıldım artık senden biliyor musun? Az daha kalırsan hasta kadrosundan emekli olacağım. Bırakmıyorsun ki gideyim. Peki lan. Salıyorum seni. Hadi go. Go. Stop! Şaka lan şaka. Bir yere gittiğin yok. Temizlik var. Ben paspası alıp geliyorum. Ama gözüm üstünde ona göre. Zeki.
Gün gelir, sağlık giderleriniz gelirlerinizi aşabilir. Aman hazırlıksız yakalanmayın. Hemen can sağlığı sigortanızı yaptırın. Türkiye'nin her yerinde sağlık harcamalarınızı bu kartla yapın.
Ah, oh. Baba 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 baba. Nereye? Aa, yoksa daha karpuz mu kesecektik?
Bizden söylemesi.
Günaydın patron.
Günaydın oğlum.
Hemen kahveni getireyim.
Yo, sen bana bir çekiçle bir çivi getir.
Hayrola patron?
Birazdan anlarsın.
İnsanların güvenini kaybetmektense para kaybetmeyi tercih ederim. Vallahi iyi cesaret patron.
Ee, kahvemi şimdi getir bakalım.
Bugün Türkiye'de bin dört yüz elli beş Bosch bayisi bu sözün altına imza attı.
Gel, gel, fındığa gel. Gel, gel, fındığa gel. Tansiyona, kolesterole, kansızlığa, uykusuzluğa, sinir bozukluğuna iyi gelir. Enerji verir, cildi gençleştirir, kemikleri güçlendirir, dişleri kuvvetlendirir. Ayrıyetten akan egi, akan egi. Hop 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 hop.
Her gün bir avuç fındık iyi gelir.
Akan egi, akan egi.